Dear guests, dear panelists, thank you for joining us today.
Panelistler, çok teşekkürler bugün bizlerle birlikte olduğunuz için.
This afternoon, we will talk about Europe's digital strategy and what the goal of the next
Şimdi dijital stratejilerden bahsedeceğiz. Avrupa'nın dijital stratejileri ve bir sonraki
world and the next era. I will be talking with Mr.
dönem için ne gibi hedefler var? Bu konuya bakacağız.
Markus Beyrer, Director General of Business Europe, and my dear guest is Kim Jorgensen, Head of Cabinet Executive Vice President, Margrethe Vestager, European Commission.
Sayın Markus Beyrer, kendisi Business Europe Genel Direktörü, bizlerle birlikte olacak. Bir de Kim Jorgensen bizlerle birlikte kıdemli komisyoner olarak bizlerle birlikte olacak.
Now, European Commission has set a vision for Europe's digital capacity and infrastructure transformation by 2030 with the EU's digital compass.
Avrupa Komisyonu'nun bir vizyonu var. Avrupa'nın dijital kapasitesi için ve altyapı dönüşümü için 2030 yılına kadar giden dönem için AB'nin bir dijital pusula hazırladığını biliyoruz.
Meanwhile, the European policy agenda critical new legislation
Bu esnada Avrupa Dijital Politika gündeminde yeni mevzuatlar görüyoruz. Bu anlamda yapay zeka, veri yönetimi, siber güvenlik vesaire.
artificial intelligence Act, governance, cybersecurity, and so on. Ambitious new digital economy model forward by
Oldukça iddialı bir ekonomi modeli var Avrupa Komisyonu'nun ortaya koymuş olduğu.
with direct and indirect impact on.
Dolaylı ve doğrudan etkileri olacak bunun AB ve AB'nin iktisadi ortakları üzerinde.
These efforts are being closely followed by the business community.
Tabii ki Türk iş camiası olarak biz bu gelişmeleri takip ediyoruz.
As a member of the European business community, the umbrella.
Aynı zamanda Avrupa iş camiasının da bir parçasıyız Business Europe marifetiyle.
As a matter of fact, TÜSİAD feels very aligned with the EU's and single market integration as one of the core items of the much term EU customs modernization.
TÜSİAD olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği dijital politikalarıyla uyumuna önem veriyor ve tek pazar uyumu gerçekten son derece önemli ve biliyorsunuz gümrük anlaşmasında güncellenmesi gerekiyor.
From this point of view, digital transition addressed the ongoing high-level dialogue mechanism on climate.
Bu anlamda da bunun önemli olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla üst düzey diyalog mekanizmaları bu anlamda geliştirilmeli, çalıştırılmalı ve tek pazar
Therefore, the single market will be included in the EU agenda with comprehensive approach and preparatory steps for
konusundaki hazırlık adımları mutlaka atılmalı. Yine Gümrük Birliği'nin güncellemesi de bu kapsam içerisinde değerlendirilmeli.
Today we will have a chance to explore the EU agenda,
Avrupa Birliği'nin dijital gündemini daha iyi değerlendireceğiz bugün.
European Commission, and two key actors in the EU.
Avrupa Komisyonu ne düşünüyor ve Avrupalı şirketler ne düşünüyor, buna bakacağız. Avrupa Birliği'nin dijital dönüşüm yolculuğundan iki önemli isim bizlerle birlikte.
Now, my first question will be to Mr. Kim.
Öncelikle Kim Jorgensen'a sormak istiyorum.
What are the key objectives of digital transformation for the EU?
Dijital dönüşüm hedefleri nedir AB için? Bu konuda bizi aydınlatabilir misiniz lütfen?
And also thanks to TÜSİAD for inviting me on behalf of Executive Vice President Margrethe Vestager.
Evet, ben de TÜSİAD'a teşekkür etmek isterim. Beni davet ettiğiniz için bu konuda sizlerle birlikte bu oturuma katılmak büyük bir memnuniyet duyuyorum.
And maybe also because I have a background. I used to be a Danish ambassador to Turkey many years ago, and I've been visiting TÜSİAD quite often in Istanbul, so would have liked to join you there as well.
Ben zaten daha önce de defalarca TÜSİAD'ı ziyaret ettim İstanbul'da ve keşke bugün orada sizlerle birlikte olabilseydim ama uzaktan da olsa sizlerle birlikte olmak büyük bir memnuniyet benim için.
But again, thanks to be able to join you remotely. Sort of the two main priorities for the current EU Commission are the green and the digital transformation.
Evet, iki ana öncelik var Avrupa Komisyonu açısından: yeşil dönüşüm ve dijital transformasyon.
And I think it's important to stress that, as you said, that digital is everywhere, and you can actually not even do the green transition, you cannot do climate change without using digital tools.
Yani yine yeşil dönüşüm. Sizin de dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Dijital artık hayatımızın her alanında. Sonuçta iklim değişiminden bahsediyorsak dijital araçları da konuşmamız gerekiyor bu sorunu yönetmek için.
You need to have digital tools to solve the Problem of proper water waste or even to measure your fertilization in farming.
Ancak bu sayede israfın önüne geçebiliriz ya da işte doğru gübreleri kullanabiliriz.
So what we are doing now, as you mentioned, that we have tabled quite a lot of regulatory proposals already in the last 2 years.
Sizin de söylemiş olduğunuz gibi düzenleyici alanda farklı yasa tasarılarından bahsedildi geçtiğimiz 2 yıl boyunca ve tabii ki teknoloji konusu da çok çok önemli.
What is a very important goal and for us is that the technology should serve people. It should not be the other way around. So what we are building upon is the trust and values in the use of the technology.
Teknoloji insanlara hizmet etmeli ve bu anlamda değerlerimiz çok önemli ve tabii ki güven telkin etmek çok önemli.
So digital services and technologies are to produce tangible benefits for citizens and companies, and in particular the small and medium-sized company, so that they can fully participate in the process of digital transformation and reap its opportunities.
Dijital hizmetler, teknolojiler gerçekten de bir fayda ortaya koyacaklar ve küçük ve orta ölçekli şirketler için özellikle dijital dönüşüme katılmak son derece önemli. Ancak bu sayede bu fırsatlardan en iyi şekilde istifade edebilecekler.
At the same time, digitalization and technology are posing risk for citizens and companies, and that we need to effectively mitigate.
Aynı zamanda dijitalleşme ve teknoloji bir takım riskleri de beraberinde getiriyor. İşte bu yüzden de bunların doğru bir şekilde yönetilmesi gerekiyor.
That goes on online safety, discrimination, and risk for privacy.
Online güvenlik, ayrımcılık, mahremiyet konuları, gizlilik konuları tabii çok önemli.
And that's where we have tabled our so-called Digital Service Act, the Act on Artificial Intelligence, Data Governance Act, Declaration on Digital Rights and Principles, e-privacy regulations, and electronic ID.
Dijital Hizmetler Kanunu ve Yapay Zeka Kanunu adları altında Avrupa Birliği olarak bu anlamda adımlar atmaya çalıştık ve elektronik kimlik konusunda da yeni uygulamaları hayata geçirdik.
So you can see we have already tabled quite a lot by the EU Commission. And at the societal level, we also need to preserve our democratic values and systems, and that goes on disinformation, manipulation of elections.
Toplumsal açıdan düşünecek olursak demokratik değerlerimizin de tabii ki korunması, sistemlerimizin korunması gerekiyor. Manipülasyon, yanlış bilgilendirme, seçimlere hile karıştırılması gibi konularda da mutlaka bir eylem planını hayata geçirmemiz gerektiği konusunda kani olduk.
And that's also why we have proposed a European Democracy Action. So we have said, you mentioned the Digital Decade Policy Program, the Compass, setting clear targets for 2030 in the areas of skills, infrastructure, transformation of businesses, and public administration.
2030 senesine kadar altyapısal olarak çeşitli dönüşümler gerçekleşecek. Kamu idarelerinde bu konuda mutlaka adım atması gerekiyor.
So we are now working on even further proposal, for example, Data Act and CHIPS Act, because of the lack of supply of semiconductors.
Ve tabii ki yarı iletkenler alanında da dijital araçların çok önemli olduğunu biliyoruz.
So what we also need is to use digital tools to drive innovation, and at the same time to ensure that we have legal certainty, for example, on the use of artificial intelligence, and legal certainty in the single market, so that what we call the digital single market, you have the same rights and obligations online as you do offline, so that when you shop in the old-fashioned way, analogly, you have the same obligations when you shop on the internet.
Yenilikçiliğin en iyi şekilde hayata geçirilebilmesi için buna ihtiyacımız var ve yapay zekayı da en iyi şekilde kullanmamız için bu tek pazar içerisinde, dijital tek pazar içerisinde sorumluluklarımızın bilincinde olmamız gerekiyor. Nasıl çevrim dışı mecrada bir takım sorumluluklarımız varsa aynı şeyi çevrim içi mecra içinde söylemek durumundayız.
So there is a lot of proposals, and that's why it has been one of the twin priorities, the two key priorities for the Ursula von der Leyen Commission.
İşte bu yüzden de bunlar önemli öncelikler diye düşünüyorum. Komisyon olarak da zaten bu alanda önemli gelişmeler kaydettik ve Avrupa Birliği için bunlar önemli konular olmaya devam edecek.
And again, one other aspect that's still a big challenge for EU as such, and I think also for partners and Turkey, is to ensure first-class connectivity everywhere.
Avrupa Birliği'nin ortakları için de Türkiye gibi bağlanabilirlik konusu tabii ki son derece yine önemli bu minvalde.
Thank you for the comments.
Çok teşekkürler.
Actually, just as The KPIs that you set for the Europe, for the Digital Compass, there are concrete targets, and we see about the digital skills, digital transformation of businesses, public sector, and critical elements like unicorns, scale-ups.
Şunu merak etmiştim. Anahtar performans göstergeleri belirlendiğinden bahsettiniz. Bu dijital pusuladan bahsettiniz. Bir takım somut hedefler var ve işte dijital yetenekler, dijital dönüşüm, kamu sektörü ve işte unicornlar, scale-up'lar vesaire.
So how should the EU public policies and business strategies evolve in this field?
Yani Avrupa Birliği kamu politikaları ve iş stratejileri nasıl evriliyor bu anlamda ve hedeflerinizi nasıl tutturacaksınız?
And how are you going to meet the targets? How are you going to control the progress? I would like to hear your thoughts about that.
Ve gelişmeyi nasıl yöneteceksiniz bu anlamda, onu merak etmiştim.
It's clear, as you said, it is not only for the EU Commission.
Evet, sizin de söylemiş olduğunuz gibi
We are taking the proposals, but in reality, to realize our goals, member states and the private sector, Business Europe, small, medium-sized companies, startups, all need to be engaged.
sadece Avrupa Birliği Komisyonu için değil, herkes için önemli, bütün paydaşlar için çok önemli diye düşünüyorum. Hem üye ülkeler için hem özel sektörde de faaliyet gösteren şirketler için hem KOBİ'ler için bunlar son derece önemli.
And of course, we have to monitor how we are dealing with in reaching the goals.
Bu çalışmaların yapılması gerekiyor ve mutlaka bunların takip edilmesi gerekiyor bu çalışmaların.
One of the key things because of the COVID crisis has been a big recovery plan that we have adopted called the Recovery and Resilience Plans, where all the 27 member states have adopted national plans, where in those plans, there is a lot of money involved.
Yine sonuçta Covid pandemisini yaşadık. Bir direnç planı adını verdiğimiz belge benimsedik. 27 ülke, AB üye ülkesi de sonuçta kendi ulusal programlarını hayata geçirdiler.
And here, the member states, when they get money from EU sides to the member states, they have to use 37% of those money for sort of the green transition and at least 20% for digital goal.
Tabii ki kaynak aktarımı son derece önemli ve AB'den üye ülkelere para aktarımı yapıldığında bu paranın %37'sini yeşil dönüşüm için kullanmak durumundalar.
And here we are setting up milestones and targets for every member state on how to make sure that they are reaching those goals.
%20'sini de dijital hedeflerin hayata geçirilmesi için kullanmak durumundalar. Yani her bir üye ülke için sonuçta bizler bir takım hedefler belirliyoruz ve bunları takip edeceğiz elimizden geldiğince.
Also to make sure that they are not just, I mean, the money that they get from EU, that they should use for digitalization, that they are not just using them to buy iPads for school children, but they are really using them for something that really drives innovation and drive and digital innovation.
Bu son derece önemli. Sonuçta AB'den gelen bu paranın dijitalleşme için kullanılması. Ama tabii ki bu esnada hani okullar için iPad alınması değil burada gayemiz. Yenilikçiliğin tetiklenmesi ve dijital yenilikçiliğin hakikaten desteklenebilmesi.
So it is very much a partnership between
Dolayısıyla bir ortaklık olarak bunu düşünebiliriz.
public-private partnership, and as you mentioned, one of the key areas with unicorns and to make sure that startups can grow.
Yani kamu özel ortaklığı bu anlamda son derece önemli ve sizin de söylediğiniz gibi unicornlar konusu tabii ki son derece önemli ve yine Avrupa Birliği'nde şöyle bir zorluk da var tabii.
I think this is one of the key challenges for EU. We know this is maybe even the biggest challenge we have for European growth, in the sense that we have a lot of artificial intelligence professors, we have a lot of startups, we have in the digital field.
En büyük zorluklardan bir tanesi belki de büyüme konusu. Yani yapay zeka alanında çalışan profesörlerimiz var, startuplar var ve dijital alanda birçok faaliyet gösteren akademisyen var.
The problem that we are seeing, that we are witnessing at European level, is that whenever a startup is having success, so to say, it's either being bought up by American companies or Chinese companies.
Avrupa nezdinde bir startup başarı elde ettiği zaman bu yani bir bakıyorsunuz Amerikalı bir firma tarafından satın alınmış oluyor ya da Çinli bir firma tarafından satın alınmış oluyor.
So in order to make the companies grow and stay in Europe, we need really to set these targets, and we need to make sure that we have a proper financing possibilities for making small and startup companies stay in Europe.
Dolayısıyla buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Doğru bir finansman mekanizması kurmamız gerekiyor ki bu küçük startup firmaları sonuçta Avrupa Birliği sınırları içerisinde kalabilsin.
Now, this is exactly true, actually.
Evet, bu söylediğiniz çok doğru hakikaten.
You mentioned in detail Yes, European companies, startups or scale-ups come to a point where after some time they were acquired by US companies or maybe Chinese or Asian companies.
ayrıntılı bir şekilde dile getirdiniz. Avrupalı scale-up'lar ya da start-up'lar belli bir süre sonra bir bakıyorsunuz gerçekten ABD'li şirketler tarafından veya Çinli ya da Asyalı şirketler tarafından satın alınabiliyorlar.
So that's a big problem for the region.
Bölge için bu bir sıkıntı tabii.
Also, one detailed question I'm curious about personally is in terms of the numbers of ICT employees in Europe, based on the Digital Compass 2030 goals, there are 7.8 million ICT employees, and the goal is reaching to 20 million.
Aynı zamanda yine merak ettiğim bir husus var. Onu da size sormak isterim. ICT çalışanlarından bahsedecek olursak Avrupa'da dijital pusula 2030 hedefleri doğrultusunda 7.3 milyon ICT çalışanı var. Bunların 20 milyon çıkartılması öngörülüyor.
Do you think this will come, maybe this is too much detail, but I'm just curious about your thoughts.
Sizce hani çok ayrıntı olabilir bu tabii ki ama ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Like, do you think this will come from the younger population or reskilling the existing, and how are we going to cope with the education part or reskilling, upskilling part of the employees?
Sizce bu yani genç nüfustan mı gelecek mi yoksa yani mevcut çalışanlar bu alana mı kaydırılacak? Nasıl bir şekilde bu ölçekleri yeniden oturtacağız bu hedefler doğrultusunda?
Skills and skills and education and digital skills and as you said, are really a key challenge for Europe, actually, and for all the member states.
Evet. Eğitim, dijital yetenekler, yeni yeteneklerin kazandırılması hakikaten son derece önemli. Avrupa için bu önemli bir zorluk olarak görünüyor ve bunun yapılması lazım.
And when you were asked, for example, your colleagues in Business Europe from the member states, and ask them what are the key challenges for you, and if they only can mention two key challenges, they will say skills and cybersecurity.
Ve Business Europe'tan arkadaşlara sorduğunuz zaman mesela en önemli zorluklar nedir diye sorduğunuzda ya da ilk iki zorluk nedir diye sorduğunuzda siber güvenlik ve yetenekler diyeceklerdir.
And that goes all across basically the companies around the EU member states.
Bu sanıyorum her yerde böyle Avrupa Birliği bünyesinde ve işte
And that's why I think that you can simply not underestimate or over, I mean, the value and the significance of improving our skills and digital skills in
bu yüzden de eğitime önem vermek durumundayız. Dijital yetkinliklerimizi geliştirmek durumundayız.
those areas are so important. Of course, it will have to be the young ones that will drive it, but you also need to reskill middle-aged people and even older people, because otherwise you risk running the risk that the older population simply will be marginalized.
Bu hakikaten son derece önemli. Tabii gençlere ulaşmamız gerekiyor ama aynı zamanda orta yaşlı, hatta belki orta yaşı da geçmiş kişileri de sürece dahil etmemiz gerekiyor. Yoksa yaşlı nüfus marjinalize olacak ve mesela
For example, in increasing the number of member states, I mean, I know Turkey very well since I had a house for many years, so I've been spending a month in Turkey every year.
birçok üye ülkede, mesela Türkiye'yi de ben sonuçta çok yakından tanıyorum. Uzun yıllar Türkiye'de vakit geçirdim.
I know that your banking sector, your internet banks are really first class.
Türkiye'de bir evim vardı. Bankacılık sektörü, internet bankacılığı birinci sınıf.
But if you don't educate all people to use internet banks and to also increasingly use other digital use, then you have a risk of marginalizing older people.
Ama eğer yaşı ilerlemiş kişileri bu konuda eğitmezseniz bu dijital fırsatlardan mahrum kalacaklar ve bu yaşı ilerlemiş kişiler marjinalize olmuş olacak.
So you need basically to educate everybody and re-educate, and it's a lifelong learning.
Dolayısıyla herkesi eğitmek, yeniden eğitmek, yaşam boyu devam edecek bir süreç bu sonuçta.
But of course, the important part will be to ensure that we have a bigger percentage of young Europeans that are taking technical education and digital education.
En önemlisi hakikaten daha fazla tabii genç Avrupalı'nın da sonuçta teknik ve dijital alanda eğitim görmesi.
They simply need to do better.
Thank you so much, Mr.
Çok teşekkürler Kim Jorgensen, sevgili Jorgensen.
Kim Jorgensen. Actually, I think we now have a good connectivity with Markus Beyrer, Director General of Business Europe.
Evet, Sayın Beyrer de bizle birlikte.
Hey, Markus, can you hear us?
Hello. Yeah. Hello, Serkan.
Hello, how are you?
Do you hear me?
Yes, perfectly well. Welcome.
Merhaba.
We were chatting before you And now, since you are here, I don't want to waste any minutes.
Şimdi bizlere katıldığınıza göre hemen sizin görüşlerinizi alalım.
I would love to hear your thoughts about the key objectives of the digital transformation for the EU in terms of business perspective.
Dijital dönüşümün ana hedefleri konusunda ne söyleyeceksiniz ve nasıl bu hedefleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
How do you see these objectives? How achievable are they? Is it a good target for 2030, or what are your feelings about them?
Bunlar yerine getirilebilir hedefler mi? Bunlar yani 2030 için güzel hedefler mi? Doğru hedefler mi? Ne düşünüyorsunuz?
Well, I mean, first of all, good afternoon.
<clears throat> Öncelikle
I think in Istanbul it's already good evening.
merhaba. Sanıyorum iyi akşamlar demenin vakti geldi İstanbul'da.
Good to see you. I rather it's not to hear you, Serkan, because I don't see you. And then good also to be with Kim.
Ben tam olarak
Well, look, I mean, I think the key objective of digital transformation should be increasing competitiveness and more integration in the internal market.
sizleri göremesem de merhaba demek isterim size de Kim'e de. Evet, dijital dönüşüm konusu rekabetin artırılması açısından hakikaten son derece önemli.
I think for us, this is the key story here.
İç piyasalar için de çok çok önemli. Bizim için en önemli iki husus bu.
But we also see that, of course, there's a lot of overlapping legislation out there, which is, of course, contributing to forming a digital single market.
Ama aynı zamanda şunu da görüyoruz ki elbette bayağı bir örtüşme de var mevzuat açısından ve tabii bu da
At the same time, it's, of course, also causing hurdles for companies.
dijital bir tek pazarın oluşması için hem iyi hem de bir takım engelleri de beraberinde getiriyor şirketler için.
The GDPR, I mean, to start with, I mean, this was, of course, legislation of paramount importance.
GDPR'a bakacak olursak bu tabii çok önemli bir mevzuat idi
And of course, I think it has changed the way we look at data protection globally very significantly.
ve tabii bizim veri korumasına bakışımızı değiştirdi küresel olarak, çok önemli ölçüde değiştirdi.
But at the same time, we also need to see that this, of course, is creating challenges to companies, especially to SMEs, to implement it.
Ama aynı zamanda yani şirketler için bir takım zorlukları da beraberinde getirdi. Özellikle KOBİ'ler için.
And of course, there was a lot of cost for legal advice involved as well to really introduce the GDPR.
Tabii maliyet demek oldu. Yasal anlamda bir takım gereksinimler doğdu GDPR'ı tam manasıyla uygulayabilmek için.
So, and this was the start. Today, at the negotiating table, we have, of course, a lot of legal acts, and I think Kim has alluded to some of them, even so I didn't hear everything.
Evet, süreç böyle başladı ve birçok yasal adımın atılması gerekiyor. Dediğim gibi Kim'i dinleyemedim, bağlantı sorunumdan ötürü göremedim ve dinleyemedim konuşmasını ama yani bir uyum sürecinden geçiyoruz.
And all these legal acts are interlinked. And of course, they need to be interlinked, and they need to be interlinked with existing laws. And of course, there's a lot of moving targets there. Europe is a pioneer in digital legislation, and the Digital Markets Act and the Digital Services Act, and let's say the first in the world AI, so artificial intelligence legislation, and also cybersecurity legislation or data strategy.
Avrupa bu anlamda dijital mevzuat konusunda öncü ve biliyorsunuz dijital hizmetler, dijital piyasalar konusunda ilk adımı atan bölgeyiz. Aynı zamanda sanal zeka ile ilgili mevzuatı hayata geçiren ilk bölgeyiz. Bu anlamda bu çok önemli diye düşünüyorum.
This is all things which are advancing rapidly.
Bu anlamda hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve elbette yasal açıklık konusu da son derece önemli şirketler için.
And of course, it's important to create legal clarity for business. But for business to thrive in this environment, of course, we need customers' trust.
Ama şirketlerin başarılı olabilmesi için tabii mutlaka güvene ihtiyacımız var.
And it's very important That the businesses have the feeling that the legislator support them in being successful in the digital space.
Ve tabii yasa yapıcıların da bizleri desteklemesi lazım.
And just to bring two examples, we are now in the trilogue phases in the Digital Services Act.
Ve tabii
And for us, it's very important that going forward, the country of origin principle will be defended and that we will not come to a restriction of free movement of services for unjustified reasons.
dijital hizmetlerle ilgili yeni yasal çerçeveleri ortaya koymaya devam edeceğiz ve menşei ülke ilkesini müdafaa edeceğiz. Ve tabii ki hizmetlerin
This is very important. But I think the key objective, to come back to your initial question, of EU digital transformation
serbest dolaşımı ile ilgili gerekli adımların atılması gerekiyor ama sanıyorum asıl amaç burada şu: dijital dönüşüm şirketler için dönüşüm kolay olmalı, operasyonel olmalı ve
is to make digital transformation transition for companies easy and operational, to enable them to start, to grow, to compete with each other, of course. This is the European single market, but also to compete globally.
birbirleriyle doğru bir şekilde rekabet edebilmeli şirketler ve küresel olarak rekabet edebilmeliler.
And we need a digital ecosystem that is creating space for everybody,
Herkes için sonuçta bir yer var küresel ortamda, küçük olsun, orta ölçekli olsun ya da büyük ölçekli olsun.
big, medium, and small, of course. And let me conclude with one example.
Son olarak şunu söylemek isterim. Bir örnek aslında sizlerle paylaşmak isterim.
I talked about the AI, about the artificial intelligence.
Yapay zekadan bahsetmiştim ve
Here we need to find the right balance between creating legal certainty, of course, around AI development.
burada tabii ki
It's very clear that we need legal certainty and we also need certainty and to control it, but also to do this without undermining innovative potential in the EU.
yasal kesinlik konusu da çok önemli ve aynı zamanda bunu yapabilmek için tabii yenilikçi potansiyeli de muhafaza etmek durumundayız.
And we think this risk-based approach, which has been chosen for the AI, for the Artificial Intelligence Act, is the right thing.
Risk tabanlı bir yaklaşım benimsemeliyiz. Zaten sanal zeka için, sanal zeka yasası için böyle bir adım atmıştık.
But we still think it's a bit too broad, and we made some exceptions, some suggestions to clearly define the scope, to be more flexible in certain requirements, and to have a clear allocation of responsibilities.
Ama biraz geniş bir yasaydı. Bir takım istisnalar ortaya kondu ve kapsamın tekrar belirlenmesi gerekti. Bir takım gereksinimler doğrultusunda yükümlülüklerinde daha güzel bir şekilde değerlendirilmesi gerekti.
And to sum it up, the whole legal basis for EU digital transformation must be implementable.
AB dijital dönüşüm yasal
I mean, must be workable for businesses and must allow them a basis to be successful in the digital single market.
temelinin sonuçta uygulanabilir olması gerekiyor ve bu temel üzerinde gelecekteki başarılarımızı inşa edeceğimizi umuyorum.
Thank you so far, Serkan.
Evet, çok teşekkürler. Ben de sizlere teşekkür etmek isterim Serkan Bey.
Yeah, thank you so much. And I totally agree with what you said in terms of Europe being a pioneer in this field to regulate the whole digitalization, but also there's a huge challenge because you don't want to stop the innovation, or you don't want to create too much trouble for the SMEs so that they don't come to a point where they cannot compete with as they should.
Teşekkürler. Evet, ben de size katılıyorum. Avrupa hakikaten bu anlamda öncü, bu alanda, bu düzenlemeler konusunda, dijitalleşme düzenlemeleri konusunda öncü ama bir takım zorluklar da var. Sonuçta kimse yenilikçiliği sekteye uğratmak istemiyor. KOBİ'ler için sorun oluşturmak istemiyor. Rekabetçiliğin önüne tabii ki geçmek istemiyoruz.
So one question, actually, we have another 6 minutes left, so I want to start with Markus and then go to Kim for the last remarks maybe.
Dolayısıyla şunu da sormak isterim. Bu arada yani 6 dakikamız kaldı sadece. Markus'la başlayalım. Daha sonra da tekrar Kim'e geçeriz.
You have a good talks with the US and the Trade and Technology Council, and you are trying to create, maybe negotiate on this platform about maybe the different aspects of this digitalization.
Şimdi ABD Teknoloji Konseyi ile de dirsek temasında olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla
How do you see the partners like Turkey and to cope or to Partner up with this, or how we can put this as not for Europe, but as a regional issue?
şunu sormak isterim. Türkiye gibi ortaklar ya da Yani Türkiye gibi ortaklar olarak yani bölgesel anlamda bunun doğru bir şekilde uygulanabilmesi için biz ne yapabiliriz?
How can we be part of this talk?
Yani bu sürecin bir parçası nasıl olabiliriz?
Like, what do you suggest that how we see it from your point of view?
Onu sormak istemiştim.
Well, first of all, I mean, let me say on the US generally, it's very important that we are back on the track of cooperation.
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim.
I mean, we had very hard years in our relationship with the US.
İşbirliği çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri ile zor yıllar geçirdik.
Now we are about to solve issues.
Doğruyu söylemek gerekirse ve şu anda sorunlarımızı çözüyoruz, çatışmaları çözüyoruz ve çelik ve alüminyum vergileri konusunda bir mutabakata varmış vaziyetteyiz.
We found a solution to the Airbus Boeing conflict. We found an interim solution to steel and aluminum additional duties. And we have this Trade and Technology Council, which we have been very much asking for as Business Europe, because we think we need such an institutional solution spanning across institutional circles and across electoral circles.
Bir teknoloji konseyi de kuruldu biliyorsunuz. Business Europe olarak biz bunu destekliyoruz. Bizce bu anlamda kurumsal adımların atılması çok çok önemli.
And I think the years before last year have showed us that we need such a point.
Ve geçtiğimiz yıldan önceki yıllarda bize şunu gösterdi ki hakikaten hani bu adımlara ihtiyacımız var.
The digital economy, of course, is very much part of this.
Dijital ekonomi tabii
So I mean, this is one of the key pillars of our discussions in the TTC.
çok önemli. Bu konsey kapsamında gerçekleştirdiğimiz tartışmalar anlamında birçok paydaşla bir araya geldik Pittsburgh'ta ve dijital anlamda neler yapılabileceğinden bahsettik.
Of course, the work is not very advanced. I mean, we have been invited as a stakeholder for the first meeting in Pittsburgh, and we made this point on the digital very clear. And to your question, Serkan, of course, this starts with the transatlantic, but I think the aim of both sides is and shall be, and certainly is our aim, that it's in some of the things we're dealing with, and digital is certainly part of it.
Sorunuza dönecek olursak Serkan Bey, elbette transatlantik iletişim ve işbirliği çok çok önemli ve elimizden geldiğince bu işbirliğini bizler devam ettireceğiz ve farklı alanlarda da tabii ki işbirliği yapacağız.
This is global in nature, and therefore we should lie the basis for cooperation with like-minded partners, including Turkey, of course,
Sadece dijitalleşme değil, farklı başka küresel konular da var ve farklı paydaşlarla da, ortaklarla da ki Türkiye bunlardan bir tanesi, bu konuyu masaya yatıracağız.
going beyond, of course, the mere transatlantic. And concrete examples, I think, is certainly standards, but also new technological areas like AI.
Evet, somut bir örnek mesela standartlar konusundan verilebilir. Bir de yeni teknolojik alanlar mesela yapay zeka gibi.
And I think we need to work for a broad acceptance here to really be successful in the broader value chains, of course, and they are not limited to the EU 27.
Dolayısıyla bu anlamda birlikte çalışmak çok önemli. Başarı elde etmek için değer zincirinde bu konuları birlikte ele almamız gerekiyor.
This is very clear.
Sadece AB üyesi 27 ülkenin uhdesine bırakılacak konular değil bunlar.
Coming to EU-Turkey relations and opportunities a bit more specifically,
Ve Türkiye açısından şunu da söyleyebilirim daha spesifik olarak.
I think it's very important to collaborate in the area of the digital single market as a basis also for the work of the transatlantic.
Dijital tek pazar konusunda Türkiye ile iletişimimiz çok çok önemli.
But we need to have the right conditions in place. And I think it's very important that Turkey continues to align with the EU acquis.
Bir takım koşulların belirlenmesi gerekiyor. Türkiye'nin de tabii ki Avrupa Birliği müktesebatı ile uyum çalışmalarına devam etmesi çok önemli.
And I think in digital this is fundamental, because we know that we need this as a basis for all kinds of classical industries, from automotive, machinery, healthcare.
Dijital alanda özellikle bu çok önemli çünkü her türlü sektör, işte otomotiv, sağlık vesaire bu anlamda bu süreçten etkilenecek.
And if you look at the investment profile, we know that we have very functioning integrated value chains, but this cannot work without the digital integration.
Bir de yatırım profiline bakacak olursak hakikaten entegre değer zincirlerimiz var. Bu zincirlerin doğru bir şekilde çalışabilmesi için dijital entegrasyon ve müktesebatla uyum konusu hakikaten son derece önemli.
So alignment with the acquis is very important here in the digital area. And one of the things that we work a lot together with our friends in TÜSİAD is, of course, to modernize the EU-Turkey Customs Union Agreement.
Yine en önemli hususlardan bir tanesi, TÜSİAD'la da bu anlamda çalışmalarımız var. Avrupa-Türkiye
Unfortunately, politically not so easy at the time being, but we hope that the windows of opportunities will be coming back.
Gümrük Anlaşması'nın güncellenmesi şu anda çok kolay gözükmüyor bu ama bir fırsat penceresinin doğacağını umuyoruz önümüzdeki dönemde.
And we think that this modernization of the EU-Turkey Customs Union Agreement will need to include provisions on digital economy and trade when we modernize it, because I mean, this will facilitate data flows, and this will move our customs union, our cooperation, and of course also
Ve bu modernleşme, yani Türkiye-AB Gümrük Anlaşması'nın güncellenmesinde mutlaka dijital ekonomi ve ticaretle ilgili hükümler de yer almalı. Yani anlaşma modernize edilmeli. Buna mukabil çok daha önemli başarılara imza atacağız ve gümrük birliğimiz, işbirliğimiz daha da perçinlenecek ve yine entegre değer zincirlerimizi bir sonraki seviyeye aktarabilmiş olacağız ve yine transatlantik
our integrated value chains to the next level. And of course, this will also help greatly in the work we will be doing transatlantic.
Well, thank you so much.
işbirliğine de bunun olumlu yansımaları olacak.
And dear Kim Jorgensen, what do you think about this last topic in terms of Turkey, how we can do more and how we can make progress in this
Kim, siz ne düşünüyorsunuz bu son konuyla ilgili olarak, yani Türkiye olarak sizce nasıl
No, I
customs union?
bu anlamda ilerleme kaydedebiliriz?
completely thanks a lot, Serkan, and also thanks a lot to Markus.
Yok, kesinlikle katılıyorum Serkan Bey, Markus'un söylediklerine, her söylediğine aslında katıldığımı söyleyebilirim.
I can subscribe to every word that Markus has said. The TTC, the Trade and Tech Council between EU and United States, as you know, is not an it's not a new TTIP.
TTC, Eğitim ve Teknoloji Konseyi biliyorsunuz AB ve ABD arasında
It's a different thing.
bir süredir faaliyet gösteriyor ve
And we had a very good meeting in Pittsburgh, and we are now working in the 10 working groups that have been established.
10 çalışma grubumuz var ve önemli alanlara odaklanıyoruz.
And I think that some of the areas where we really see a lot of progress, and I think that will also be an important areas for Turkey, would be standardization certainly, but also artificial intelligence, as Markus said.
Bazı alanlarda çok güzel gelişmeler kaydettik. Türkiye için de bu alanlardan bazıları çok önemli. Yapay zeka bunlardan bir tanesi.
We will also enlarge the work that we are doing with the US.
Dolayısıyla bazen yani ABD ile yaptığımız bu çalışmaları Japonya ve Güney Kore ile de yapıyoruz ve Türkiye özelinde şunu da söyleyebilirim.
We will also work with Japan, Korea, and more as pilot cases. But I think also for Turkey, there's a lot of opportunities.
Gerçekten çok fazla sayıda fırsat var.
I think it's very important, as Markus said, that Turkey continue or also even deepen up the alignment with the acquis.
Markus'un da söylemiş olduğu gibi yani
And if you look at all the progress on standardization, I think it would be extremely important for the business community in Turkey and therefore for TÜSİAD.
müktesebata uyum göstermeye devam etmeli Türkiye ve standartlaşma çalışmalarına ivme kazandırmalı diye düşünüyorum. İş camiası için de bu çok önemli Türkiye'de. TÜSİAD için çok çok önemli diye düşünüyorum.
We all know that the update of the Customs Union is blocked in the Council.
Ve tabii ki Gümrük Anlaşması'nın güncellenmesi çok çok önemli.
I myself, before I joined the Commission, I was the EU ambassador of Denmark for a number of years.
Ben komisyona katılmadan önce
I've been arguing for that we should, it's a mutual interest to update the Customs Union.
AB Büyükelçiliği de yaptım ve bu anlamda bu anlaşmanın güncellenmesi gerektiğini söyledim.
So I really personally is very convinced that we should do that.
Her iki tarafında çıkarı var bu anlamda.
But unfortunately, it's blocked.
Bu anlaşmanın mutlaka güncellenmesi gerekiyor. Maalesef olamadı.
It's also blocked because Turkey needs to continue the alignment, and you really have to push for that.
Bir takım engeller var. Bir de tabii Türkiye'nin
And I know that TÜSİAD share this view that you have to push it.
uyum sürecine ivme kazandırması gerekiyor.
I think that digitalization as such is a new area where we should focus on in our bilateral relations between Turkey and EU.
Sizler TÜSİAD olarak bu süreci destekliyorsunuz, bunu biliyorum. Dijitalleşme de tabii yeni bir alan ve burada da ikili ilişkilerimiz açısından önemli fırsatlar var diye düşünüyorum.
I think there's a lot of work to do.
Yapacak pek çok şey var diye düşünüyorum.
And I think it's also an area where Turkey has a lot of things to offer, because in many areas, a lot of your companies are doing very well in digitalization.
Aynı zamanda Türkiye'nin de sunacağı pek çok şey var diye düşünüyorum bu alanda. Çünkü birçok Türk firması dijitalleşme alanı anlamında çok başarılı.
Well, thank you so much for the final remarks.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu son sözleriniz için de.
And actually, we are kind of out of time, but I would like to add that this Digital Turkey Conference was followed by 120,000 people last year, and this year it's been followed by the media, and the TÜSİAD is doing its best to reach these messages to the right people.
Biraz vaktimizi aştık ama bu noktada Şunu da söylemek isterim. Dijital Türkiye Konferansı 120 bin kişi tarafından takip edildi. Bu sene de elimizden geldiğince geniş kitlelere ulaşmaya gayret ediyoruz.
Thank you so much for your time, dear Kim and Marcus.
Çok teşekkürler vaktiniz için sevgili Kim, sevgili Markus ve umuyorum ki yüz yüze de İstanbul'da bir araya gelebileceğiz önümüzdeki dönemde.
And we would love to have you here and hear your talk. And if you don't mind, we will be concluding the conference today.
Şimdi burada oturumumuzu sonlandırıyoruz.
Thank you very much
Çok
Thank
for inviting.
teşekkürler, teşekkürler, iyi günler.
you.
Thank you. Have a nice day.
You too. Bye.
Thank you. Have a good day.
Bye. İyi akşamlar.